Hadi.
Çıkayım yeniden. Çıkayım yeniden mi gireyim yani?
Evet, evet.
Sonra Hı. Bekle, ben Öykü'ye motor takıp geleceğim şimdi bir tane. Tamam, şöyle şuradan motor.
Arkadaşlar ben bu hani Dodge'u şey yapıyordum ya.
Sana yüz ellilik motor takacağım Öykü. iki yüzlüğe gerek yok, çarparsın sen.
Arkadaşlar buna bir arkadaşımız şey yazmış.
Tamam.
Yani.
Evet arkadaşlar bu Dodge'umuza hiçbir yorum gelmedi. Bir tane arkadaşımız Ferrari'yi siyah jant beyaz kaliper yap demiş. İsmini hatırlamıyorum, yaptım. Ferrari logosunu da düzenledim. Bir tane arkadaşımız F NAF oyunu demiş. Biz şu Dodge'a bir şeyler yapın böyle. Dodge'u biz satalım falan filan. F NAF oynayacağım zaten. Kuzenimi de çağırırım, Kaan'ı. Onunla beraber oynarız F NAF. Arkadaşlar şimdilik bu Dodge'a falan yorum atın ki yapayım. Artık Hot Wheels şeyleri paylaşmayacağım çünkü CapCut'ta hakkım bitti yapay zeka. Onun için artık bildiğin shorts yapacağım. Kendi Hot Wheels'larımla. Onu söyleyeyim. Kaan konuşabilirsin.
Tamam.
Sinan sen girdin mi?
Yo, ben de haritaya girmedim.
Hatta gözükmüyor burada.
Gözükmez çünkü girmedim.
He.
He.
Benim param kaç kaldı abi?
Daha senin paran iki yüzlerde.
Ah.
Kaan işte tak yettiği şeyi parayı.
Tofaş alırım.
Hayır, iki yüz üç yüz binlerde. iki yüz derken iki yüz üç bin.
Hangi araba aldın bana?
Ona bir tane araba aldım. yüz ellilik motor taktım.
Neden de gördüm.
Hangi araba işte?
Adını bilmiyorum.
Dış özellik.
Ama çok güzel.
Dışı gri.
Çok kaliteli.
Bir dakika. Motoru dışarıda mı?
Hayır.
Peki yuvarlak farlı mı?
Hamur var. Bakalım.
Öğretmen sen beni burada mı?
Önleri mi?
Evet.
Hayır.
Peki çekik gözlü mü araba biraz?
Çekik. Yani azıcık sinirli bakıyor.
Burnu yuvarlak böyle.
Burnu yuvarlak. Ya arabanın burnu yuvarlak.
Nasıl yuvarlak? Kaan böyle önde metal ızgara var mı? Metal. Farların yanında.
Var.
O zaman o zaman o Lexus.
Var. Ama arada arabam ara falan bir şeyler var.
Öyle arka farları da sinirli bakıyor değil mi?
Evet, arka farları daha çok sinirli bakıyor.
O zaman kesin Lexus. Şu an benim gösterdiğim araba.
Hadi Sinan haritayı oluştur, girelim biz de.
Kaan hadi siz öğrenci olun, ben de servisçi olayım.
Tamam.
Kaan, Kaan ama Kaan Öykü'nün adını bir yap.
Neden ki? Ben tamam. Sinan ben Öykü'nün babası olayım mı? Sen Öykü'yü getir gel. Ben sadece onu marketlere falan götüreyim, olur mu?
Hayır, sen beni durağa çıkartmaya gel.
Ben Öykü'yü durağa götüreyim arabamla.
Tamam. Olur.
Ben Ö-
Ondan sonra Sinan beni aslında okula götürürsün.
ben Öykü'nün adı ben şimdi Öykü'nün adını yapayım.
Ama Öykü. Uyku. Bak orada yazıyor. Anne bunu başka kız vermek istiyor. Hey.
Tamam yaptım.
Tamam sen harita oluştur, ben sana katılırım.
Tamam Sinan, ben arabanın süprasyonlarını yapıp geliyorum.
Suprasyon. Suprasyon ne?
Abi.
Ya neyse ne işte.
Ya.
Ben Allah'ım yanlışlıkla
Bak.
basma Öykü bana.
Bak. Sinan çıkıyor kanka sadece.
Ya ya yanlış.
Sadece ben de Sinan çıkıyor.
Aa ben sana ben kendime eklemedim Öykü sana.
Tamam Kaan ben katılıyorum şimdi zaten.
Tamam Sinan ben çıktım, yeniden çıktım ben.
Tamam ben harita oluşturdum o zaman.
Tamam Öykü, sen Sinan'a katıl, sonra ben kendime eklerim sana. Basma.
Yedi
Fındık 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 hop fındık hop fındık.
Tamam bir dahaki de seninle F NAF oynayalım mı? Ben bir tane şu an Dodge şeyi yapıyorum böyle. Bir tane Dodge araba var, yeni aldım. Onu yorumlara göre modifiye edeceğim, satacağım. O, o bitince ben F NAF çekeceğim. Şimdi söz verdim. Seninle beraber çeker mi F NAF dört?
Tamam.
Ben tamircinin önüne geliyorum.
Happy, Happy moddan yükleriz.
Ben çok drift atıyor bu.
Ama sen gelince yapam onu.
Oğlum ben gelene kadar olmaz.
Zaten okulları bitmesine dört ay kaldı.
Tamam yaparız ya bir yerde.
dört ay mı kaldı?
Evet.
Yalan ya.
Evet. Öğretmen söyledi. Beş beş. İşte beş.
otuz beş.
Ben araba çok kayıyor.
Benimki de çok kayıyor.
Bakalım Öykü'nün arabası benim bahsettiğim araba mı? Kaan'ın arabası Kaan.
Bizi getiriyor. Çok kayıyor. Bir de karın
Evet Öykü.
Getirdin mi sen Öykü?
Kaan durak şu otobüs durağı olsun.
getiriyor.
Nereye?
Bura var ya şu durak.
Ben sadece önüne geliyorum.
Tamam.
Ay beni oradan al.
Tamam Öykü, sen arabanı kullanmayacaksın zaten. Ben götüreceğim seni.
Allah kaydım ya. Kayıyorum ben.
Sen orada arabanı bırak, ben geleceğim.
Kaan ben bir yerde durdum.
Tamam istediğin durakta durursan biz bütün durakları dolaşırız.
Geldin mi sen? Sen dur orada, tamam mı Öykü?
Şu an başlıyoruz. Uh, sabahın erken saatlerinde uyandık. Servisçilikte ilk günüm. Bir de servisimize gidelim. Bakalım bugün nasıl şeyler olacak. Daha hiç yolcum yok servisinde. Bakalım bugün yeni yeni kişiler kayıt yaptıracak. Servisimize gidelim. Motorumuzu çalıştıralım. Motorumuzu çalıştırdık. Geliyoruz. İlk durağımızda. İçeri geçelim. İlk durağımıza doğru. İnin. Yok. Hızlı yerlere gidelim.